Bu parçadaki numaralı sözcüklerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? Ankara'nın değişen yüzü yaşam alanlarımızı da değiştiriyor. Ankara'nın yüzü olamayacağına göre burada mecaz anlam görüntü anlamında kullanılmış. Ankara'nın değişen görüntüsü. Uzun yıllar başkentin kalbinin attığı yer olan ulus. Başkentin kalbi olmayacağına göre burada başkentin merkezi anlamında kullanılmış. Tahtını yeni merkezi Kızılay'a bırakmıştı. Taht yine olmayacağına göre, Ankara'nın tahtı olmayacağına göre yerini, yerini yeni merkez Kızılay'a bırakmıştı. Ankaralıların yeni yaşam alanı Kızılay ve civarı olmuştu. Kızılay ve etrafı, civar etraf demek burada gerçek anlamda kullanılmış. Cevap geldi işte. Ancak yeni mekanların alışveriş merkezlerinin açılmasıyla birlikte Ankara'da yeni merkezlere kayıyor bir süredir. Burada yöneliyor anlamında kullanılmış. Yani mecaz anlamda cevap D. Aşağıdaki dizelerin hangisinde koşula bağlılık söz konusudur? A. Ah günüm yetse görmeye seni, seni övmeye gücüm yetse. Burada S S var ama koşul anlamında değil. Burada istek anlamında kullanılmış. B. Kanat seslerini duyup uyanırlarsa gene kuşlarla uyusun çocuklar. Burada var işte. Eğer kanat seslerini duyup uyanırlarsa, bu koşul yerine gelirse kuşlarla uyusunlar anlamı var. O yüzden cevap geldi. C. Ben gemi olurum, sen kaptan ol, yelken açarız bir sabah vakti. Yok zaten koşul. D. Sevgiydim. Önce bir çeşit incelik benimle başladı bu müthiş tazelik. Burada da yok. E. Hangi gizli ay ışığı bazı gecelerde yükseltir denizleri yatak kıyılarına. Burada da yok. Cevap B. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıda verilenlerden hangisi getirilmelidir? Eleştirmenlerimizin çoğu Fakir Baykurtları, Yaşar Kemal'leri bir küçümseme havası içinde. Hatta bazıları işi aşağılamaya kadar götürdü. Onlara göre iyi romanın ölçütü şehirli insanın çelişkilerini anlatmak herhalde. Halbuki çelişki toplumun her kesiminde vardır. Arkadaşlar yerine koyarak okudum. Gördüğünüz gibi ilkinde Fakir Baykurtları, Yaşar Kemal'leri bir küçümseme havası. Belki tavrı, anlayışı, tutumu, düşüncesi hepsi uyabilirdi. Zaten genellikle ilk boşluğa hepsi uyar. Ama ikinci boşluğa baktığımızda iş daha ileriye gidiyor. Önce küçümseme sonra aşağılama dediği için bunlardan hatta'yı seçtim. Yani belki de değil çünkü söylüyor zaten aşağılamaya kadar götürdü. Belki olmaz. Nedense olmaz çünkü açıklama yapmıyor. Oysaki de olmazdı çünkü daha ileriye götürdüğü için hatta demek zorundaydı. Her nedense de uymaz. Özellikle hatta bana ipucu verdi. Diğerleri hepsi uyuyordu aslında, bunları hepsini koyabilirdim. Buradan gittim. Sonra da zaten halbuki'yi yerine yerleştirdim. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Yani zıt anlamlı. A'da var. Diğerlerini hiç okumaya gerek bile yok. Adadaki beyaz ışıkları gören tayfalardan biri kara gözlerini kısıp bağırmaya başladı. Beyaz, kara. Cevap A.
Bugün sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bugün geçmişte yaşanan birçok olay hiç yaşanmamış gibi unutulup gitti cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Bugünü kastetmiyor sadece, genel olarak bugünlerde demek istiyor. Yani zamanımızda, çağımızda demek istiyor. Sadece bugün, yarın, dünü kastetmiyor. Öyle bir şey arayacağız biz de. A. İşlerimi erken bitirebilirsem bugün akşama doğru size uğrayabilirim. Bu doğrudan bugünü kastediyor. B. Bugün artık herkesin evinde bilgisayar, cebinde cep telefonu var. İşte geldi. Yani zamanımızda, günümüzde, bugünlerde anlamı var. O yüzden cevabımız geldi. C. Bugün çok işim var. Sanırım birkaç gün daha böyle devam edecek. Bu doğrudan bugünü kastediyor. Anımızı kastediyor yani. D. Bugünden sonra mesai sekiz buçukta başlayıp altıda bitecekmiş. Yine yaşanılan anı kastediyor. Günümüzde, zamanımızda demek değil. E. Bugün kitap evlerini dolaşıp yeni çıkan kitapları incelemek istiyorum. Bu da aynı anlamda, cevap B. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir parçamızı okuyalım bakalım neyden bahsediyor. Sanatçı belli bir toplumun belli bir zamandaki sorunlarını, duygularını, eğilimlerini anlatmakla yetinirse bütün insanlığı kucaklayamaz. Kendisi de sınırlı bir üne kavuşabilir. Bununla birlikte evrenselliğin kendi başına gerçekleşemeyeceği de bilinmelidir. Toplumların kendilerine özgü yaşayış biçimleri, duyguları, düşünceleri olmadan sanat eserine önce bunlar sindirilmeden evrensellikten söz etmek hayal görmekten başka bir şey değildir. Dikkatinizi çekmiştir. Hep evrensellikten bahsetti. Bakın bütün insanlık yani evrensellik. Gene evrensellik, herkesi kucaklamak, sınırlı olmaması, ününün sınırlı olmaması kendi ülkesiyle sadece, yani evrensel olması, yine evrensellik. Demek ki şıklarda evrensellikle ilgili bir şey arayacağız. A. Klasik eserlerin tümü evrensel özellik taşır. Evet, evrensellik geçiyor ama klasik eserler diyor. Hiç geçmedi. Sanatçılardan bahsetti. Yani biz şıklarda sanatçı ve evrensellik olan bir şey arayacağız. Bu ikisini birlikte arıyoruz. B. Sanat özveriyle çalışacak kişiler olursa gelişme gösterebilir. Nerede evrensellik? Yok. C. Sanatçının amacı evrenselliğe ulaşmak olmalıdır. Geldi işte, bakın tam da yuvarlak içine aldığım kelimelerim var. Sanatçının amacı evrenselliğe ulaşmak. Cevap burada. D. Sanatın görevi ulusal kültürü topluma tanıtmaktır. Tam tersi, ulusal değil evrensel diyor paragrafımız. E. Her sanatçının kendine özgü bir sanat anlayışı vardır. Burada başka bir şeyden bahsediyor. Hiç evrensellikle alakası yok. Cevap C. Küçük sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisi de nitel anlamda kullanılmıştır? Arkadaşlar nitel ölçülemeyen özellikler, sayılamayan özellikler için kullanılır. Nicel ise sayılabilen, ölçülebilen özellikler için. Bir sayısal lotonun bu haftaki ikramiyesi küçük bir servet sayılır. Bunu sayıp ölçebiliriz. O yüzden bu nicel. İki yaptığı kurabiyeleri küçük kutulara koyup tek tek paketlemiş. Kutunun büyüklüğü küçüklüğü ölçülebilir. Yani nicel. Üç masanın üzerinde küçük ama kıymetli bir vazo vardı. Evet, boyutları küçükmüş, ölçülebilir. Dört zamanında önemsemediğimiz küçük dertler şimdi başımıza iş açtı. İşte bunu ölçemeyiz. Burada zaten önemsiz anlamında kullanılmış. Önemsiz dertler, cevap geldi bile. Beş konserini küçük bir kalabalığın önünde vermek zorunda kaldı. Kalabalığı sayıp ölçebiliriz. Cevap D.
Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen durum aşağıdakilerden hangisidir? Sadece bu sayfada on iki tane bir sözcüğü kullanılmış ve bağlacı da çok. Sevgili Sadık Aslankara'nın kulakları çınlasın. Çok kızar virgül kullanmakla ve bağlacı kullanmak arasında bir değişiklik olmuyorsa virgül kullanmamaya. Çünkü ona göre sık sık kullanılan bu bağlaç okurken dilde takıntılar oluşturuyor. Dilde takıntı oluşması, okurken dilde takıntı olması akıcı olmadığı anlamına geliyor. Çünkü okurken zorlanıyorsak akmıyordur. O yüzden cevabımız C. Sadelik yalınlık demek, süssüz olması demek, yani sanatlar kullanılmaması demek. Bununla ilgisi yok. Açıklık tek anlam olması, herkesin aynı anlamı ve kolay anlaması gerekiyor. Yoğunlukta az öz, özlülük yani. Duruluk gereksiz sözcük ama burada ne dedi? Okurken dile takılmamak, yani akıcılık, cevap C. Bu parçada geçen deyim aşağıdaki durumların hangisinde kullanılır? Önce deyimi bulalım arkadaşlar. Sadece bu sayfada on iki tane bir sözcüğü kullanılmış ve bağlacı da çok. Sevgili Sadık Aslankara'nın kulakları çınlasın geldi işte deyim, kulakları çınlamak. A. Bir duruma veya söze hazırlamak için önceden bir şeyler anlatıldığında hayır. B. Konuşulan yerde bulunmayan sevilen biri anıldığında geldi bile devam etmeye gerek yok. Kulakları çınlamak, konuşulan yerde bulunmayan sevilen biri anıldığında cevap B. Altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? O şirkette işe girmek için yaptığım başvuru sümen altı edilince işe ben değil benden düşük puanlı biri başladı. Sümen altı etmek arkadaşlar gizlemek, örtbas etmek demek. Böyle bir şey arıyoruz. A. Gizli belgeler basına sızınca skandal patlak vermişti. Tam tersi burada sızmış. Sümen altı edilmemiş yani gizlenmemiş. Gizlemek demek sümen altı etmek. B. Zamanında yetişemeyince sınava giremedi. Hiç alakası yok. C. Raporları örtbas edip davayı kendi lehine çevirdi. Geldi işte örtbas etmek, sümen altı etmek yani gizlemek. D. Masanın üzeri bir sürü dosya, fiş ve fatura ile dolmuştu. E. Evraklarının eksik olduğu gerekçesiyle başvurusunu dikkate almamışlar. Cevap C. Numaralanmış cümlelerden bir paragraf oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur? Arkadaşlar önce ilk cümlemizi söyleyeyim. Bu birinci cümlemiz olacak. Çocukluğundan beri kitaplara gündelik yaşamdan kopma ölçüsünde aşırı ilgi duyan bu adam tam bir kitap kurdudur. Son cümle bana diğer cümle için işaret verecek, ipucu verecek. O da ikinci cümlemiz. Pek çok kişi için imrenilecek bir durum bu. Bir durum bu dediği kitap kurdu olması durumu. Bu da bana gene ipucu verecek üçüncü cümle için. Pek çok kişi için imrenilecek yani özenilecek bir durum. Şimdi aksine geçecek. Ne var ki işin bir de başka yönü var. Bu adam başını kaldırıp hayata baktığı, hayatla yüz yüze geldiği zaman büyük bir şaşkınlık içinde kala kalır. Kala kalır da bana dördüncü cümle için ipucu verecek. O da şurası. Hayat bir kırbaç gibi yüzüne şakladıkça şaşırır, bocalar. Kala kalır, şaşırır, bocalar bunlara devam edecekti. Çünkü içine düştüğü durumları anlatmaya devam edecekti. Ve nihayet bitti. Bu da bize kitap okumamız gerektiğini ama hayattan kopuk bir okumayla hayatta başarılı olamayacağımızı gösterir. Yani cevabımız A. Baştan üçüncü A.
Bu parçada söz edilen kişi aşağıdakilerden hangisiyle nitelenemez? A. Planlı yaşayan. Arkadaşlar bakın ilk cümlede geçiyor. Beni imrendirecek ölçüde dizgeli bir yaşamı vardır. Dizgeli yaşam, planlı yaşam. B. Söyledikleriyle yaptıkları tutarlı olan. Bakın o da şurada diyor ki sözü edinimleriyle çelişmez. Çelişmemek tutarlı olmak demek. Bu da gider. C. Kendini aşmaya çalışan. Bakın dedi ki bilmediğini öğrenmek için derinlemesine irdeler. İşte bu kendini aşmaya çalıştığı anlamına geliyor. İrdeliyor, bilmediğini öğrenmeye çalışıyor. D. Amacına sabırla ve emekle ulaşan. İvecen değildir, yani aceleci değildir. Tam bir sabır taşıdır. Bu da gider. Yaşamında başarılı olmayı ilke edinen, bu yok. Şurada ilkeleri hiç değişmez dedi ama ilkelerinin başarılı olmak olduğunu söylemedi. Genel olarak ilkeleri değişmez dedi. Cevap E.